Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle online kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. 40 tane tribünüm var. İşte kendime bu adamı şey yaptım, oluşturdum. Yeni bir lig başladı. Güzel bir oyun. Yani güzel ödüller verecek. İnşallah birinci olurum da. Yani o biraz şey olur. Ama biraz low bir adam geldi bize. Karşımıza. Özel şut alalım bir tek. Zaten bir tek ondan var. O da bir tane almış. Bir de bir arkadaşlar, sadece bir gol bir işte. Hile bebesi. Hile bebesi. Anca hile bebesi yani. Anca hile bebesi. Aha. Gol, gol. Uuu. Ne oldu? <laughs> Yedim. Hayır. 90'a girdi. Aa, koş koş geri gel. Aa, 4-2 4-2 4-2. Oğlum adam da bize fena soktu ya. <laughs> Kendi kaleme attım, yok böyle bir şey. Attıysam hem kendi kaleme hem senin kalene diyecektim. Yes! Ne oldu birader? Ya noob'um yani. Love'um yani, love. Noob bir insanım bu oyunda. Fu fu. Yes be. <laughs> Ay nasıl inandı? Yeah. Yes yes. 10'a 5 10'a 5. Yolla gülüm. Ye be. Ye be. Evet, zıpladım ki vurayım yani. Zıpladım ki vurayım. Evet, çok salakça bir şey söyledim işte. Zıpladım ki vurayım diye böyle. Aha. Aa, adaşım geldi la.
Arkadaşım yani iyi adam yapmış kendine Neymar. Bir de bir arkadaşlar yani. Saniye bir gol bir yani. İşim bu yani. Pş. Ha ha büyük kale yaptı, gol yedi. Lan. Aslında buna değmez yani arkadaşlar. Daha oyunun başında iki tane özel gücünü kullandı. Arkadaşlar işte ballılığım. Aslında bal değil o zeka. Ye gülüm. Aferin be. Şunu şöyle açayım da. Efe sen de var ya karının önünde gidersin ha. Abi bir kalenden çıkmadın. Çıkınca da yersin. La. La. Terlikle gol yedim. Abi ben ne mal bir insanım ya. Ya ben ne tip sorunlar olan bir insanım. Ne kadar noob bir insanım. Evet, gol geliyor gol. 90'a. Gol geliyor gol. Uuu, yine 90, yine 90. Gol. Arkadaşlar hep bu zıplayarak vurmak yüzünden ya. Çok güzel, çok düzgün gidiyor. Şaşırmadı lan pezevenk. Uuu, yine yersin, yine yersin. Yine yersin gülüm. Asasa. Bu da noob'a benziyor ama noob'a benziyor yani noob değil. Hı. Şey gibi iki tane özel güç alırsın sen de Efe gibi. Ye be gülüm. Ye be gülüm, ye be. Ha, noob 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 noob. Hakikaten low bir insan.
Türk bu da galiba. Türkmüş. Ah, yemezli. Ha, işte bu en sevdiğim şey. Büyük kaledeyken gol atmak. Ye ye ye. Ye bunları ye. Ye be gülüm. Ye be gülüm. Ye be gülüm. Ettim eyledim. Ye be gülüm. İşte bu. Krampanım Jix. Arkadaşlar Mert'le de oynamıştık hatırlarsanız. Tek de çekmiştim bu oyun ama bayağı bir ara oldu yani. Bu oyun oynamıyor. Hatta silmiştim. Şimdi canım çekti çekmek. Canım çekmek istedi. <laughs> O yüzden de oyunu tekrar yükledim. Bakalım. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Bir maç daha yapıp bırakalım o zaman. O adam pro'ya benziyor ama. iPad'i varmış. iOS'lu bir arkadaş. Adam Low'a benziyor, bir de Pro'ya benziyor yani. Evet, Pro. Pro. Pro dedim diye bak kendi kalesine atar şimdi. Yersin. Yersin gülüm. Havada dondurdu beni şerefsiz ya. Hah. Abi noobluğum ortaya çıktı yine. Ya yaparım böyle iş ha. Abi yok böyle bir şey. Adamdaki şansa bak ya. Al sana şans. Al sana şans. Ne oldu lan? Al sana şans. Şans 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 şans. Allah. Adamın gözlükleri çok şekil be. Ama bana da gözlükleriyle attı işte. Yakışıklı. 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 Sana demedim amca kılıklı.
Arkadaşlar noob'um ama iyi gol atıyorum yani. Love'um. Adama bak la. Kaleden kaleye gol attı. Stoperden çıktı vurdu gol. Ya bu oyuna var ya Alex de Souza'yı ekleseler direkt alırım ha. Alex de Souza'yı inanılmaz seviyorum. Hayranıyım. Ya! Ye bunu ye. Ye bunu ye. Uuu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, yenildin. Ağla şimdi de ağla. Bakalım arkadaşlardan açık olan var mı? Oha ya 4 kişi var. 4'ü de açık değil. İnsaf ya. Mert zaten açık olamaz. Abi salağı sileceğim. Bu kimdi ya? Yusuf Selen. Sil abi nasıl sileceğim la? Sil sil arkadaşlıktan sil istemiyorum. Hiç maç yapmamış gerizekalı. Böyle siliyorduk değil mi? Tamamdır. Arkadaşlar 4 maç 4 galibiyet. Harika gidiyoruz. 4 kere 3 15. Şaka yaptım lan 12. Aha Fransız kardeşimiz. Papucunu dama atacağız. Fransız papucu yarım. Ananı. La! La! Fransız papucu yarım çık dışarı. Abi kesin tribünler böyle yapar ha tezahüratı. Ye lan! Al sana gol. Abi yeme bana. Yeme beni. Yeme beni. Stoperden çıktı gol. Ye. Yedim seni. Yedim seni. Yemedim seni. Pac-Man. Pac-Man'im ben. Pac-Man'im ben. Uuu, Pac-Man'im ben. Yes be ben Pac-Man'im ya. Adam boş kaleye gol attı zaten. Yeah! Yeah! Yeah, yok böyle bir şey ya.
Şut. Stoperden çıktı. Kafayı vurdu fakat bu sefer gol girmedi. Hayır, beraberliği aldı adam. Yes be. Yedin yedin yedin. Ya yapma bunu, yeme beni ya. Yerim seni. Pekmenim ben. Ben yerim seni ama sen beni yeme. Evet. O golü atmasaydım bak yiyordu beni. Fransız papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Daha çok online kafa topu gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.